Ben Selda. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum. Evliyim. Bir tane oğlum var. Özel bir ilaç firmasında kalite güvence sorumlularından biri olarak çalışmaktayım. Bu kadar.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ayşe Hanım.
Ben Ayşe Saydan, eee, doktorum, yirmi beş yıllık hekimim, evliyim. Dört tane genç yetişkin çocuğum var.
Aa maşallah, Allah bağışlasın.
Evet.
Efendim iyi ki geldiniz. Kimin fikriydi buraya gelmek?
Benim fikrimdi.
Hocamın fikriydi diyelim.
Peki neden Selda Hanım'la geldik?
Çünkü çok iyiyiz onunla, <laughs> öyle diyeyim yani. Enerjilerimiz çok uyuyor. Bir de yan yana dururken bile gülüyoruz biz o yüzden.
Öylesiniz değil mi? Ya evet biraz öyle bir... Ben bir şey duydum. Ee, Selda Hanım'ın bütün İstanbul'u üstünde L harfiyle gezdiği bir hikaye.
Ay! <laughs> Evet, öyle bir şey vardır.
Onu bir dinleyebilir miyiz? Güzel bir anıymış. Keşke görseydik ama.
Evet, görseydiniz, yani kuzenlerim olsaydı burada şu anda gülmekten kaçardılar dışarı ama. Ya işte çok yağmurda düzgün böyle işten döndüğüm kıyafetlerimi değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü kuzenlerimle böyle çok da şık bir restorana gittim. Merhaba diye içeri girdim. Sonra herkes de böyle baktı. <chuckles> Yani bir, yani böyle bir hmm, kamera şakası yapıyor gibiydim herhalde. Şuradan şuraya bir L, e, üstümde yapışkan kağıtla.
O yapışkan kağıt mı vardı?
Sonra kuzenlerim kendini sandalyelerden attılar falan.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben gerçekten bunu görsem en az o kadar büyük tepki...
Evet.
Yani o, onu sizin motif zannetmeniz çok tatlı.
Yani yok, motif zannetmedim. Onu orada unuttum. Daha acıklı yani.
Daha hiç gö...
Yani
Evet Ayşe Hanım, gerçekten dikkat gerektiren bu yarışmaya Selda Hanım'la beraber gelmeniz harika bir seçim olmuş.
bir, evet.
Ama harikasınız. Enerjiniz müthiş.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Vallahi harikasınız. Ben istiyorum ki şu yarışmaya da harika bir giriş yapalım.
Teşekkürler. Tamam.
Hadi bakalım.
O zaman efendim bu turda size üç tane dört harfli lingo kelime soracağım.
Umarım. Hı hı.
Ee, sırayla cevap vermek zorunda değiliz. Tanesi de beş yüz lira. Her bildiğimiz lingo kelimede kasaya da beş yüz lirayı yerleştiriyoruz.
Hadi bakalım.
Güzel bir başlangıç yapalım mı?
Yapalım.
Umarım.
Yapalım efendim. Çok da güzel enerjileri var. Selda Hanım ve Ayşe Hanım için bugünün ve bu turun ilk dört harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Bol şanslar. Kelimemizin ilk harfi S ve süremiz başladı. Hiç butona basmamıza gerek yok.
Sarı. A.
Buyurun.
Sarı.
Kodlayalım.
S A R I.
Sarı, S A R I. Güzel. Bir A var. Ama nerede?
Ee,
Saka.
Kodlayalım efendim.
S A K A.
Saka, S A K A. A'nın yerini bulmuş olduk. Güzel oldu.
hı hı. Ee,
Soya. S O Y A.
Güzel bir deneme gibi. Soya olabilir mi? Maalesef.
hmm,
Şöyle kullanmadığımız seslilerden.
Suna. S U N A.
Deneyelim bakalım. Suna olabilir mi efendim?
hmm.
Maalesef. Hay Allah.
Sela, S E L A.
Bu da güzel bir deneme. Sela olabilir mi? Maalesef değilmiş. Seda'ymış. O Sela'yı bir öncekinde deseydik bu Seda'yı yakalardık.
Evet. Evet, kısmet.
Ama bu arada Merce'yle de Yusuf Bey aralarında konuşup bulmuş muyduk?
Evet.
Güzel. Efendim bunları seviyorum. Bir yandan da gözüm çünkü diğer masalarda. Herkes deniyor. Nazarlık diyelim. Hemen gelsin ikinci kelimemiz. Efendim şimdi Selda Hanım ve Ayşe Hanım için bugünün ikinci dört harfli lingo kelimesi geliyor. Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi T ve süremiz başladı.
Toka, T O K A.
Toka. Hızlı bir şekilde tokayı deneyelim. A var ama nerede?
Taka, T A K A.
Deneyelim efendim. T, A, K, A, taka. A'nın yerini bulduk.
Tart, T A R T.
Güzel. Tart olabilir mi? Maalesef.
Tane, T A N E.
Yine aynı seri şekilde tane geldi. Tane olabilir mi? Tek bir harfe ihtiyacımız var. Son hakkımızı iyi düşünelim.
Taze, T A Z E.
Taze olabilir mi? Neden olmasın? Harika bir sevinç gösterisiydi. <laughs> Gerçekten. <laughs> e, elleri vurduktan sonra sen şöyle bir...
Tabii o bizim ay herkes bir el vurur tabii.
Güzel. İşte bu. Yalnız Ayşe Hanım o noktaya kadar kendi kendine götürdü götürdü götürdü. Doğru yeri bekliyormuş.
Evet, birbirimize paslayacağımız yeri iyi biliyoruz.
Evet.
Güzel oldu. O paslama neticesinde beş yüz lirayı kasaya koyduk. Şimdi ben diyorum ki onu bir bin lira yapalım.
Olur.
Buyursunlar efendim. Üçüncü dört harfli lingo kelimemiz ekrana gelsin. Bakalım ilk harfi neymiş? Bol şanslar. Kelimemizin ilk harfi U.
Umut, U M U T.
Umut olabilir mi? U var ama orada değil.
Uslu, U S L U.
Uslu. Uslu olabilir mi? U'nun yerini yakaladık her zaman olduğu gibi.
Utku, U T K U.
Deneyelim efendim.
Ha.
Utku olabilir mi? Maalesef. Ne olabilir?
U.
Yetişemedik. Neymiş kelimemiz? Uyduymuş. Aslında zor olan kısmını bence yaptınız. Yani iki sesli
Yani.
Evet, yani seslileri bulduk ama.
harfin başında ve sonunda olduğunu yakalayıp yakalanabilirdi.
Neyse.
Problem değil. Şimdi puzzle kelimemizde bu işi hallederiz, onu telafi ederiz.
Hadi bakalım.
Tamam.
Bildiğiniz gibi efendim her turun sonunda yarışmacılarımıza e, bir puzzle kelime soruyoruz. Böylece o bizim kasalarımızı iyice büyütmemize yardımcı oluyor. Bir hatırlayalım nasıl oynuyorduk biz bu puzzle kelimeyi. Bu turda gelecek olan puzzle kelimemiz dokuz harfli bir ipucu cümlesi olacak. İlk harfle beraber o bin liradan ufak ufak değer kaybetmeye başlıyoruz. Doğru olduğunu düşündüğümüz anda butonumuza basıyoruz ve cevap veriyoruz. Ne çok acele edelim ne de geç kalalım, olur mu? İkisinin ortasında bir yerde kasayı yükseltelim.
Tamam.
Tamam dedi Selda Hanım, ben de o iş dedi. Hadi bakalım görelim efendim. Şimdi Selda Hanım ve Ayşe Hanım için ilk puzzle kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ipucu cümlemiz nasılmış?
Kişinin dokuz köyden de taşınabilmesine sebep olabilecek durum. İlk harfimiz nedir?
Dürüst nasıl?
Butona.
Dürüstlük.
Dürüstlük olabilir mi? Neden olmasın? Güzel. Cevap hazırdı ama butona basmakta biraz
Evet,
Evet, bu bir butonu.
tereddüt.
böyle iki
<chuckles>
Evet, Ayşe Hanım butonu kapattığı için Selda Hanım ona kıyamadı. Başka şöyle şeyler oluyor bazen.
Nasıl yapalım?
O elin üstünden falan Selda Hanım çok kibar bir şekilde bekledi.
Ha, olur öyle de yapabilirsin.
Hay Peki, anlaştık.
Bekleme, kibarlık yapma yani, vur.
Güzel. Aralarında da anlaştıklarına göre kasamızda bin üç yüz lira oldu. Güzel bir yerdeyiz. İlk etap için.